Potansiyel skaler bir büyüklüktür. K Q bölü D uzaklığıdır. Artı Q yüklü cismin bu potansiyele göre artı iki Q yüklü cisim için aynı işlemi yaparsak K iki Q bölü üç D kadar uzaklıkta. Burada K Q bölü D yerine on iki koyarsak dolayısıyla sekiz volt kadar potansiyel oluşturur. Doğru cevap C'dir. Giriş ve çıkış potansiyel değerleri giriş ve çıkış potansiyel değerleri giriş sarım sayısı ve çıkış sarım sayısıyla orantılıdır. Bizim burada sarım sayısı giriş sarım sayısına göre en küçük olan transformatörde en küçük potansiyel oluşur. Mesela burada K'da V potansiyeli giriyorsa çıkış V bölü iki veya V potansiyeli giriyorsa çıkıştaki iki V bölü beş, V potansiyeli giriyorsa üç V bölü dört, V potansiyeli giriyorsa V bölü dört, V potansiyeli giriyorsa V bölü iki şeklinde tek tek bulunabilir. Doğru cevap D seçeneğidir. Sağ el kuralından baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde. Dolayısıyla telin manyetik alanı sağ tarafta içeri doğrudur. Çerçeve yaklaştırıldığından dolayı oluşacak manyetik alan artacağından dolayı tersi yönde bir manyetik alan oluşturmak isteyecek. Dolayısıyla tersi yönde bir manyetik alan oluşturması için bir yönünde bir akım geçer. Burada tele yaklaştığında manyetik alan düzgün olarak artmayacağından dolayı, yani gittikçe artan bir şekilde değişeceğinden dolayı B manyetik alanı ve A akımı da artan şeklinde olur. Mesela burada bu noktadaki manyetik alan K iki I bölü üç D iken bu noktadaki iki I bölü iki D, bu noktadaki iki I bölü D kadar. Gördüğünüz gibi her bir aralıkta manyetik alan değişimi gittikçe arttığından oluşacak akımın değeri de gittikçe artar. Doğru cevap C seçeneği.
Elektriksel potansiyel enerji skaler bir büyüklüktür ve burada elektriksel potansiyel enerjiyi bulabilmek için ikili kombinasyonlara bakmamız gerekir. K artı Q artı Q bölü uzaklığı bir kadar artı K artı Q eksi Q bölü uzaklığı bir kadar, bu ikisini aldım. Sonra K artı Q eksi Q bölü uzaklığı iki kadar, bu ikisini almış oldum. Buradan E bir değerini çekecek olursak eksi K Q kare bölü iki D çıkar. Aynı işlemi E iki için yapacaksak burada her biri için K Q bir Q iki bölü D artı K Q bir Q iki bölü Q üç bölü D. Uzaklıkları bunların hepsinin birbirine eşitmiş. Dolayısıyla burada bunlar bu birbirine götürür. E iki de buradan K Q kare bölü D çıktı. Bunları birbirine oranladığımızda doğru cevap B seçeneğidir. Q X'e uygulanan kuvvetler toplamı sıfır olacak. Dolayısıyla Q birin itme kuvveti ile Q ikinin itme kuvveti birbirine eşit büyüklükte olsun. Q birin uyguladığı kuvvet K Q bir bölü iki D'nin karesinden dolayı dört D kare. Q ikinin uyguladığı kuvvet de K Q iki bölü uzaklığın karesinden Q bir yükü Q iki yükünün dört katıdır. İkinci şekilde koyulduğunda eşit uzaklıkta Q birin uyguladığı kuvvet K dört Q bölü aradaki mesafenin karesi, Q ikinin uyguladığı kuvvet de K Q bölü aradaki mesafenin karesine eşit. Dolayısıyla burada sağa doğru uygulanan Q birin uyguladığı kuvvet Q ikinin uyguladığı kuvvetin dört katı olduğundan dolayı bileşke sağa dört yukarı bir birim olan vektör olur. Doğru cevap E seçeneğidir. İndüksiyon akımı içinden geçen manyetik alan çizgi sayısının değişmesiyle oluşur. Burada akımın sağ tarafta oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden içeri doğru.
Bu çerçevede oluşan akımın sağa doğru olabilmesi için o içerisinde oluşması gereken manyetik alan çizgi sayısının azalması gerekir. Azalması için de uzaklaşması gerekir. Dolayısıyla çerçeve bir yönünde ilerlediğinde uzaklaştığından dolayı manyetik alan çizgi sayısı azalır ve aynı yönde manyetik alan oluşturmak için ok yönünde akım oluşturur. İki yönünde hareket ettiğinde uzaklığı değişmediği için akım oluşmaz. Üç yönünde hareket ettiğinde de uzaklık azaldığı için bu sefer de dışarı doğru bir manyetik alan oluşturması gerekir. Onun için de ok yönünün tersi yönde bir akım oluşur. Doğru cevap A seçeneğidir. Birinci K transformatöründe N bir bölü N iki, V bir bölü V dedik. N iki ile N üçteki zaten potansiyeller birbirine eşit olur. N üçte V potansiyeli varken N dörtte V iki potansiyeli olur. Bunlar karşılıklı çarpıldığında bu şekilde bir denklem elde etmiş oluruz. Buradaki doğru orantı ters orantı oranıyla V ikiyi dört katına çıkarmak istiyorsak N bir ve N üçü yarıya indireceğiz veya N iki ve N dördü iki katına çıkartacağız. Ya da N bir N üçten bir tanesini yarıya indireceğiz. N iki ve N dörtten bir tanesini iki katına çıkartacağız. Buradaki bu olasılığı sağlayacak olan B seçeneğidir. Çerçevenin ok yönünde akım oluşturması için dört parmak akım yönünde, baş parmak manyetik alan yönünde sayfa düzleminden dışarı doğru bir manyetik alan oluşturma isteği olması lazım. Bunun için de çerçevenin içerisinden geçen manyetik alan çizgi sayısının içeri doğru olan manyetik alan çizgi sayısının artması lazım ki tersi yönde bir manyetik alan oluşsun. İçeri doğru olan manyetik alan arttığı bölgede bu şekilde çerçevede dışarı doğru bir manyetik alan oluşur. Doğru cevap C seçeneğidir. Dört parmak manyetik alan, baş parmak hareket yönü artı yüklüyse avuç içiyle kuvvet uygulanır. Eksi yüklüyse elinin tersiyle kuvvet uygulanır. Her ikisinde de avuç içiyle kuvvet uygulandığı için ikisinin yük cinsi de artıdır. Buradaki Q birin yarıçapı daha küçük, Q ikinin yarıçapı daha büyük olduğuna göre R eşittir M V bölü B Q'dan düşünecek olursak, eğer burada e, Q ve V hızları eşitse o zaman L'nin kütlesi daha büyüktür diyebiliriz. Olabilir yani. K cismin elektrik yükleri L cismin elektrik yüküne eşit olabilir. Yükleri eşittir ve L'nin kütlesi büyükse daha büyük yarıçap gerçekleşmiş olabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. Öz indüksiyon akımı, bobin burada öz indüksiyon akımını eğer ana koldan gelen akım değeri azalırsa aynı yönde, eğer ana koldan gelen akım değeri artarsa zıt yönde bir akım oluşturur. Burada aynı yönde akım oluşturması için o zaman ana koldan gelen akımın azalması lazım. K anahtarı açılırsa ana koldan gelen akım azalmış olur. Reosta ok yönünde çekilirse direnç değerimiz artar. Direnç değerimiz arttığı için akım değerimiz azalacaktır. Dolayısıyla ok yönünde kaydırmak akım değerini azaltacağı için aynı yönde öz indüksiyon akımı oluşmasını sağlar. Potansiyel değeri artarsa akım değerimiz artmış olur. Dolayısıyla tersi yönde bir akım oluşturmak gerekir. Doğru cevap D seçeneğidir.